Burası yok Serhat.
Hadi lan burada kaldı piç kurusu.
Bir de baksana Omen.
Ha gidiyor.
Bakıyorum. Mid'de birisi yok şu an, açılıyorum.
Aa kör geldi.
Oynasam ya. Oynayacak oyun da yok.
Arkalıyorum gibi. Kör ettim orayı.
Yakın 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 yakın. Hemen solda.
Arka infosu gelmediyse arkaladım şu an, canım az ama. Sage otuz vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Canın var mı?
Yakın.
Spike da sende.
Düştüm ben kanka.
Ne koyayım ne ara?
Boyum yetişmedi.
Canı az ya.
Ne onunla zıplıyordum oradan, bununla zıplanmadı.
Son otuz saniye. Gözlerini
Oğlum ikisi de kafa yedi ya. Sage yüz dört, Reyna yetmiş sekiz. Bravo.
Hepsi burada.
O götüne mi girdi?
Ha, çıkaracağım mı? <laughs>
Boka bulaşmıştır.
B'yi arada kamerayla kontrol etsene.
B yok.
Sage'in canı yok.
Kanka trap var. Trap oynarız. Sahip şey.
Ben B'ye dönüyorum.
Tamam.
Tüh be.
Omen.
Yemedi. Fark etmez diye düşündüm valla.
Yemezler.
<laughs> Kusura bakmayın.
Tuzağım var ya.
Bekliyorum o yüzden.
Son otuz saniye.
Aldın Sky.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka nasıl bir göz varmış sende.
Bir de ben bakıyorum kameraya.
Peki.
Var. B.
Tuzağım var.
Arkalasam.
Mid yok kanka.
Bekle gösterme. Arkalayacağım.
Brim'e bayağı bir vurdum.
Helal. Kutu içi kanka.
Bravo size.
Heaven'da. Şuranın adı neyse artık.
Mid var. Ses geldi.
Yok yok mid yok. Var şimdi var, evet gördüm.
Kapıyı kırdılar.
Uzakların kırıldı bu arada. Dikkat edin.
Tamam ben A'ya bak.
Tam yakın biri. Önünde yorum.
Ya amına koyayım ya. on canım vardı, adam okla vurdu beni.
Öylesi. B'ye, B'ye baksana kanka.
A'ya ben bakıyorum.
B'ye geçiyorlar midden.
Tamam bırakıyorum o zaman A'yı.
Son otuz saniye.
Heaven'dan atladı galiba.
Var ya.
Var kalalım. Bu nasıl ok lan? yedi Phoenix bayağı. İki sol var.
Paralandı. Bir tane sol var. Haberiniz olsun. Onun dönebilirler.
Ama ben yedim.
Reyna dönüyor.
B bende, siz dönün.
Okey.
B dönüyor.
Mid'den dönüyor.
Midden. Kendi base'inden atladı sola.
Sesleri geliyor. Baba bayağı yedi benden.
Son otuz saniye.
Helal. Helal.
A var.
Hepsi A arkada duruyorlar main'de.
Dursunlar bakalım. Açılmamızı bekliyorlar ya.
Açılmayı bekliyor aynen.
Omun sen kal istersen.
Uzaklarım kırıldı kanka.
Ben geldim abi.
Sol iki.
Yakın Reyna. Geri kaçtı.
Kör atıyorum.
Arkalamayı deneyeceğim.
Dönerler ya.
Dönüyorlar. Galiba.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Tamam.
Birisini düşürdüm.
Kaldıracak galiba.
Yok edemezsiniz.
Mid'de kaldı.
Bu kadar.
Gördüm. Kör atayım mı Serhat?
Can lazım Ahmet.
Ebesinin amına gittim ta.
Ne yapayım?
Hepsi A F K mı bunlar?
Hayır hayır hayır.
Aa mid var.
Geldim arkandayım. Az kaldı. Ha, yanlış yerden geliyormuşum.
Hadi destek.
Geliyor.
Tamam ben döndüm döndüm artık. İki tane çıkardım. Base'de bekliyor salaklar. Telafi oldu mu?
Hayır.
Burada var yakın. Öyle.
Oldu.
Tamam oldu şimdi.
Bela atar mıyım acaba?
Burada burada kanka. Geliyorlar.
Fırsattan istifade şuradan ormu alalım. Eğer olmazsa. Almamışlar.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Canım yok ya.
Son otuz saniye.
Var mı yetenek? Yeteneği olan pikleyeyim. Kör kör var mı?
Yok.
Sen de sen de aldın ya.
yüz yirmi.
Lan alacaktım.
Ah be.
Yalan söyledim.
Ok geldi buraya.
Timing'e
Mid üç, mid üç.
Ananı aşağı düştüm.
O beni vurunca yavaşladım biliyor musun?
Bravo.
Allah bravo da kanka dört can.
Bu sefer belayı sen at.
Oradan kurtul diye şey yaptım ama operatör mü verdin adamlara?
Vermedim de. Ama alacaklar.
Vurdular. Mid'den duyuyorum seslerini.
B dönebilir.
B'ye gitsene onun. Kamerayla bakıyor zaten şey.
Son otuz saniye. Son on saniye. Bu üç. Ayakta kalan son oyun.
Hı, götün.
Gelin. Kamerada görünüyor mu?
Yok yok görünmüyor ama yakın.
Ultide.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid'de kaldı.
Mid'de kaldırdı aynen.
Arkalıyorum.
Bence B'yi bırakma. B'yi bırakanlar.
Çok kötü. Ayarlayıp kafalarına tek tek atman lazım. Ah.
Yakın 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 bak.
Bizim gibi arkalamasın adamlar.
Evet ark.
İşaret attım burada.
Aşağı düştü lan benim şey yeteneğim.
Git atla. <laughs>
<laughs>
Döndürsek mi?
İşaretli. Tek Phoenix var burada.
kırk yedi canım kaldı benim ya.
Oo sağda da varmış Reyna.
Üç kişiler kanka.
O zaman B'ye gidebiliriz.
Dördü de orada kanka. Kamerayla gördüm.
Lane arkamızdan gelecek.
Plantlıyorum ben.
Aa, elimi kolumu kanka, onu görmedin sakın.
Hı.
B'de düştü.
Bir canı var.
Şu short ile adam hepiniz delik deşik etti ya.
Baksana adamlara bak.
E, oh. Phoenix'e iki yüz on dört vurmuştum ama nasıl.
Klasik kimdeydi? Sky aldım ben. Eyvallah.
Şerif de var.
Yok, Şerif'e gerek yok. Eko kalacağım. B mi yapalım A mı tekrar?
Bir B'de mi denesek acaba? Nasıl olur?
Duvar at.
Sağa kör atıyorum.
Yakın görmüyorum ama dikkat et. İçeride.
seksen birim.
yüz bir Sage.
Kalan son oyun.
Bizim Heaven.
Yapmamız gerekiyor.
Kıralım mı duvarını? Oradan bir baskı. O arkayı temizlemeniz lazım.
Galiba bir tane B var.
Sage hala burada.
Üç kişi A'da galiba.
Evet. İltifat ediyorlar sana.
Ne yapıyoruz?
Önümdeler.
Plantlayabiliriz. Duvara düştü mü? Düşmek üzere.
Kutu arkasına dikkat edin bu arada. Sage orada.
Tamam.
Edebilir kanka. İkisi de.
Traplerim var oraya.
Gel heal vereyim gel.
Bravo size.
Hoş geldin. İkisi de oradaymış.
Bir düşman kaldı.
Tüh be.
Atıyor.
Tamam, görünme ona. Cypher B'de ses yap.
Drone geliyor.
Ona da görünme.
Üçü burada Odin'li galiba kanka. Eğilmişler.
Düştü drone'u.
Görünüz varsa sallayın, girelim sayda. Serhat beni kör ettin.
Şu an kör oldum ben.
A arkası.
Mid'den geliyorlar bu arada, arkalayacak.
yüz yirmi Reyna.
Brim mid'de. Odin'i var Reyna'nın.
seksen seç. Seç seksen.
Kalan son oyuncu.
Lan nasıl?
Düşman kaldı.
Helal. O mid'deydi kanka.
Çözüyor galiba. Dene bakayım.
Yok yok, çözmüyor çözmüyor.
Ay ay.
Allah Allah.
Oo, olaya bak lan.
Atla aşağı amına.
Atla aşağı.
Arkadaşlar ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Bende vandal yok.
Gidiyorum, görüş vereyim size.
Al sana görüşün kralı.
Silahını almam lazım.
Ya abi örümceklerime baksana, bak tam senlik abi.
Bir Heaven'a çıkabilir mi?
Heaven üç kanka. Heaven üç. Aşağı atladı Reyna.
Düşman kaldı.
O bot kanka ya, onu vurursunuz. Helal.
Son sayı. Şunların tepesine çiçeği dikelim artık.
Hadi B toplu B yaptık, bitirdik.
Pompalamasyon.
Yardıma gelin.
Ben versene efendim.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Birimi reportlasanıza.
Veremiyorum şimdi.
Hatta hatta Phoenix'i de.
Bekle, şu an değil.
Kamerayla bakıyorum. Bunun arkasında galiba.
Bunun arkasında.
Heaven Heaven Heaven. Kur kanka.
Aldın. Bravo, elinize sağlık.